Merhaba arkadaşlar, yeni bir dersimizde yine birlikte beraberiz. Hatırlarsanız geçen derste ne yapmıştık işte? String metotlarından string'i büyük harfe çevirmeyi görmüştük. Bu derste ne yapacağız? String'i küçük e, harfe çevirmeyi göreceğiz. Bunun için neyi kullanacağız? To lower metodunu kullanacağız. Şimdi geçen derste şöyle bir örnek yapmıştık. Burada ne yapalım? Burada şu butonun ismini değişelim. Ne diyelim? İşte şurada diyor ya büyük harfe çevirme. Biz buna ne diyelim işte? Şöyle küçük harfe çevirme diyelim. Küçük harfe çevirme. Şimdi ne yapıyorum? Şu butonu şöyle seçiyorum. Butonu iki defa tıklıyorum. Butonun neyine geldim? Click olayına. Şimdi ne yapacağız işte? Text'ten aldığımız veriyi küçük harfe dönüştüreceğiz. Şimdi ne yapalım? Şöyle dim diyelim. Text için şurada bir değişken tanımlayalım. Ne diyelim şöyle? İsterseniz buna e, şöyle ne diyelim? Veri diyelim. Veri as tipine ne diyelim? String. Veriyi arkadaşlar ne yapacağız? Şöyle e, dedik ki text'i veriye aktaracağız. O zaman şimdi ne yapalım? Text'i veriye aktaralım. Veri eşittir şöyle textbox bir nokta text. Şimdi bir de ne dedik? Dedik ki işte küçük harfe çevireceğiz. O zaman şöyle dim diyelim. Bakın dim. Küçük harf içinde şöyle e, küçük harf isminde bir değişken tanımlayalım. Harf as tipine ne diyorum? String. Şimdi ne yapalım? Küçük harfe e, çevirme işlemini yapalım. Onu da şöyle yapıyorum bakın. Küçük harf eşittir. Neyi küçük harfe çevireceğiz? Text'ten aldığımızı. Peki text'ten aldığımız nerede? Veri değişkende. O zaman ben ne diye, ne yapacağım? Şöyle veri diyeceğim. Bakın veri. Veri. Peki nasıl çeviriyorduk? Şöyle bakın. To e, lower. Bakın şu. To lower'dan ne yapıyorduk? Şöyle e, küçük harfe çeviriyorduk. Bakın şöyle. Şimdi bunu ne yapalım? Bunu şöyle e, message box'ta şöyle bir görelim. Message box şöyle ne diyelim? Küçük harfe e, çevirme diyelim. Küçük harfe çevirme. Eşittir. Birleştir. Ne yapacağım? Şu küçük harf değişkenini buraya çekeceğim. Bakın şu küçük harf değişkenini buraya çektim. Şimdi şöyle çalıştırıp bir görelim. Şimdi ne diyor? Kelime yazın. Kelimemize şöyle ne diyelim? Ee, örneğin şöyle ne yazalım? Şöyle büyük harflerden Şanlıurfa yazalım. Şanlıurfa. Bak. Bakın ne yaptı? Büyük harflerden yazdık ya. Bakın küçük harfe çevirdi. Şanlıurfa dedi. E bunu şöyle ne yapalım? Direkt şurada şu değişkeni kullanmayalım. Ne yapalım? Direkt message box'ta görelim. Peki o nasıl olacak? O da şöyle olacak. Bakın. Şöyle ne yapalım? Direkt hemen e, message box'ta şöyle görelim. Bakın. Şöyle message box parantez aç kapat.
Şöyle ne diyelim işte? Küçük harfe çevirme diyelim. Küçük harfe çevirme eşittir. Birleştir. Ne yapacağım? Şuradaki veri değişkenini küçük harfe çevireceğim. Bakın veri değişkenini ne yapacağım? Küçük harfe çevireceğim. O nedir? Veri nokta to lower. Bakın şu. To lower metodunu kullandım. Şimdi şöyle çalıştırıp görelim. Ne diyor? İşte kelime yazın. Şimdi buna ne diyelim? Burada isterseniz şöyle ne yazalım işte. Ee, herhangi bir şey yazalım. Mesela ne diyelim? P H P diyelim. Web dili olarak P H P diyelim. Bakın. Ya da şöyle ne yazalım? Web dili P H P diyelim. Bakın şöyle web dili P H P. Büyük harflerden web dili P H P diyelim. Web dili P H P. Bakın şu. Ne yapacak? Bunu şimdi hepsini küçük harfe çevirecek. Bakın küçük harfe çevir. Bakın ne dedi? Web dili P H P. Bakın şu. Hepsi büyük harfte ne yaptı? Küçük harfe çevirdi. Evet arkadaşlar, bu dersimiz de burada bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.